Let the darkness take control.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Ben Alim Çolak. Bir önceki videomuzda Far Cry 3. bölümde kalmıştık. Şimdi nasip olursa 4.'yü çekeceğim. Fazla uzatmayayım. Şimdiden iyi seyirler dilerim hepinize. Hadi oyuna geçelim arkadaşlar. Evet. En son nerede kalmıştık?
I thought I'd never see you again.
Bacım şu anda sana yardım edemem, kusura bakma. <laughs> Şimdi buradan önce bir cephanemizi yenileyelim. Aynen hacı. Burada ne var? Tamam. Burada bir şey yok. Yeterli bize şimdilik. Şimdi görevimiz nerede? İlk bir görevimize gidelim. Bu arada ben buraları açtım. Yani radyo kulelerini falan açtım. Hani nasıl diyeyim? Yani bunu zaten oynayan herkes bilir bu radyo kulelerini. Hani hem haritayı görünmesi için. Yani yarısını falan açtım. Videoda açmak istemedim yani hani sıkıcı olmasın diye. Sadece hani görev için yani lazım olur. Ondan. Evet.
I would not want to walk in there right now.
Şu an içeri girmek istemezsin. Neden?
What are they arguing about?
Ne hakkında tartışıyorlar?
Pagan Min's soldiers are about to attack one of our camps.
Pagan Min'in askerleri bizim kamplarımızdan birine saldırmak üzere Amita bir araya getirecek bir bilginin önceliğimiz olması gerektiğini düşünüyor Sabal.
Amita thinks our priority should be the information the fighters have gathered. Sabal thinks saving our people is more important.
Halkımızın hayatımın daha değerli olduğunu düşünüyor.
How long have they been at it?
Ne zamandır oradalar?
Long enough. The argument never changes and their positions never move.
Yeterince uzun süredir tartışma sebeplerinin asla değişmez ve pozisyonlar asla bozulmaz.
Look, I don't want to bother you, but you're Ajay Ghale, right?
Bak seni rahatsız etmek istemiyorum ama sen Ajay Ghale'sin değil mi? Bize yardım etmeli misin demek istiyorsun yani.
Thank you for helping us.
Ettiğin için teşekkürler.
Everyone here appreciates it.
Burada herkes bunu takdir ediyor.
I owe Golden Path for rescuing me, but honestly,
Hayatımı kurtardığı için Altın Yola borçluyum ancak dürüst olacak olursak ben sadece annemin külleri için buradayım.
I'm just here to scatter my mother's ashes.
Perhaps.
Belki ama şimdi Pagan'ın bu ülkeye ne yaptığını görüyorsun.
But now you see what Pagan has done to this country.
Sen Mohan'ın Ghale'nin oğlu musun diyecek.
You are the son of Mohan Ghale.
Oğlusun. Beğen yanımda beğenme.
Like it or not, your duty is Kyrat.
Hayrat senin bir vazifen ve seçimlerinin bedeller olacak.
And your choices will carry weight.
Amita ve Sabal arasındaki bu çıkmazın bitmesi için birbirine ihtiyacımız var.
We need someone to break the stalemate between Amita and Sabal.
İçeri
Keep that in mind when you're in there.
girdiğinde bunu unutma. Tamam, unutmayız bacım.
This is about lives.
Bu hayatımız hakkında eğer biz bunu yok
We don't act, people will die.
This is about war.
sayarsak, bu içinde bulunduğumuz savaş
We need that intel.
We're talking about soldiers we can use.
hakkında istihbarat ihtiyacımız var. Kullanabileceğimiz askerler hakkında konuşuyorsunuz.
Remember what you said about DARPA?
Darpan hakkında. Unuttun mu?
And if I had a choice between DARPA and the intelligence, I choose the intel.
Eğer ben Darpan ve istihbarat arasında seçim yapmak zorunda kalsaydım istihbaratı seçerdim. Yani bunlar bizden bir seçim yapması istiyorlar, anladım. Yani seçim yapacağız değil mi? Yaparız hacı bakalım. Güzel bir seçim yaparız. Ne diyor? Güç dengesi altın yol görevleri için çok kritiktir. Ama bu Amita ve Sabal'ın farklı hedefleri vardır. Her iki liderle konuşup kimi desteklediğiniz seçim ve seçimleriniz tamamen farklı görevlere sebep olacaktır. Bu da ileriki hedefler için yeni görevler oluşturacaktır ve seçtiğiniz kişi bir sonraki güç dengesi görevine kadar altın yol görevini idare lideri olacaktır. Tamam. Anladım abi. <clears throat> Şimdi kimi seçelim? Bayanı mı seçsek? Sabal'ı mı? Amita mı? Abi ben Sabal'ı seçeceğim ya.
How can I help?
Nasıl yardımcı olabilirim?
One of our camps is about to get overrun.
Kamplarımızdan birine saldırı yapmak üzere. Ne zaman olacak bilmiyorum.
Don't know when, but it could get messy. I need to send them all the support I can.
Ama oldukça pis olacak. Onlar elimden gelen her türlü desteği göndermem gerekiyor.
So if you want to help, get over there, brother.
Yani yardım etmek istiyorsan hemen oraya git be kardeşim. Tamam gideriz. Tamam sen rahat ol hacı, o iş bizde. Gideriz abi tabii, ne olacak? Güç dengesi görevi. Sabah yakındaki altın yol kampını insandan korumak istiyor. Bu görevi kabul ederseniz Amita'nın görevi reddedilecek. Tamam abi onu arayalım. Oo. Arabaya binip gidelim ya.
You've got the dial set to Radio Free Kyrat. It's Ravi Rana here. Now, I want to talk about Amita.
Lan yanlış yere mi gittik?
Fearless freedom fighter, respected leader, and all-around badass of the Golden Path.
Yoldan gideceğiz aynen.
Not to mention, she looks pretty hot holding a gun. This is my opinion. This is my opinion. I'm saying it right here, right now. But here's a little fun fact about Amita.
Onun yerine helikopterle gidelim yani. Niye arabayla gideceğiz ki? Aynen öyle. Helikoptere binelim hacı. Abi çok güzel ya. Gerçekten var ya. Neden error verdi bu? Daha fazla yükseğe çıkamıyoruz o zaman ha? Peki. Anlamış oldum. <clears throat> Abi etrafa baksanıza ya. Çok güzel görünmüyor mu sizce de ya? Ulan be. Harbi böyle yerde olsa var ya yaşanır ha.
300 metremiz kaldı. Ve geldik. İsyancılara yardım teklif et. Tamam abi. Helikopterimizi bir indirelim de. Aynen. Şöyle düzgünce. Selamun aleyküm gençler. İsyancı bunlar mı? Sen misin reis?
Ajay, so glad to see you. We're ready for the bastards. So grab mines or get behind the turret.
Ya da taretsin. Arkasına geç, hadi biraz canlarını yakalım.
Let's hurt them.
Tamam. Avcılar sessiz suikastçilerdir. Birlikleridir yani. İletişim yolları ıslıklıtır. Bitki veya çimenlerin arasında sizi görebilirler. Avcılar etkilendikten... Tamam, bunu biliyorum. Hazırlan. Bak şimdi. Şimdi size Rambo taktiği yapacağım. Rambo 4'ün taktiği.
You lost your mind? They can come from any direction.
Tamam. Bakalım abi. İlk nereden gelecekler?
There will be blood.
Biraz yaphanem ve mayın etrafa tuzak kur. Tamam, mayınımız var zaten. Yok mu lan?
Good to see you.
Şunları kullanalım abi. Mayın nasıl alacağız abi? Hayır. Üretim, koleksiyon. Ya bizim çantamız nerede? Ha, anladım. Neyse ya, mayına gerek yok. Lan sen bizden miydin? Lan oğlum önde ne işiniz var lan? Cık, geçmiş benim önüme.
Whose side are you on? Enemies to the north!
They're getting hit from the west!
İsyancılar. Var mı başka?
I owe you my life. Bless you.
Going for the mortar! I see the
Gunshot!
Tepede tepede.
Traitor! I trusted you!
Geberin lan. Geberin hepiniz. Arkadan da mı gelen var? Aa, sen ne yapıyorsun orada? Akıllı. Sen de öl. Var mı başka?
Lanet olsun ya. Ya abi adamlarda ok var, sizde silah var. Adamları vuramıyorsunuz ya. Geberin lan. Geberin. Var mı başka?
Going for the mountain gun! Traitor! I trusted you!
Ve bitti sanırsam.
Sabal, the camp is safe.
Evet. Tamam kardeşim, diğer kampa git ve neler yapabileceğini bir bak. Gidelim abi diğer kampımıza.
There are rumors about hunters that are difficult to explain.
Bin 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 bin.
People say they can tame almost any creature.
The rumors are true. I've seen it with my own eyes.
Burası güvende dostlar. Artık sizde burası.
The tiger is charging the hunter.
Benim burada işim biter.
The tiger is charging one of our own men.
Aa! Burada adamlar var. Geber. Sen de geber. Başka? Oo, oo. Var mı başka? Oo, bu ölmüş. Abi hayır. Ayı sesi mi o? Bir dakika, benden yem istedi. Lan oğlum. Lan gelme manyak. Üstüme üstüme geliyor. Bu ne? Yahu. Şunu alalım abi biz. Gelin lan buraya. Tabi tepeden sıkması kolay değil mi? Siz çakallar sizi. Şimdi işinizi bitireceğim. Öteki nerede ya? Abi çok sistem bir şey gözükmüyor ki ya. Aha.
Gel buraya sen gel. Öldün sen, öldün. Sistem bir şey gözükmüyor mu? Tamamdır. Görev başarıyla tamamlandı. Bu iş bu kadar işte.
Sabal, it's done, but whatever Amita was looking for isn't here.
İş tamam ama Amita'nın aradığı neyse o burada değil. Önemli değil kardeşim. Birçok hayat kurtardın. Bunu yapabileceğini biliyordum. Sabal altın yolu lider olmuş. Hayırlı olsun bakalım lider. Evet. Evet arkadaşlar. Bir görevin daha sonuna geldik. Dediğim gibi serinin devamı gelecektir arkadaşlar. Lütfen sizden ricam hani beğeni ve abone olmayı unutmayın. Benim için çok önemlidir arkadaşlar. Dediğim gibi hani bu videoyu izlerseniz lütfen yorumda yapabilirsiniz. Yani nasıl olmuş, kötü mü olmuş, iyi mi olmuş. Benim için önemlidir. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Serinin devamını getireceğim dediğim gibi. Görüşmek üzere.